Anne. Anneciğim ne oldu?
Bilmiyorum. İçime bir sıkıntı geldi birden.
Ambulans! Ambulans çağırın! Reyhan! Aşkım iyi misin? Reyhan bir şey söyle!
Kötü bir şey olacak gibi.
Sakin ol.
Ben biraz gidip nefes alayım.
Anneciğim.
Boğuluyorum burada.
Anne.
Aşkım ne olur bir şey söyle.
Var. İki ambulans.
Aşkım ne olur sakin ol. Reyhan bir şey söyle.
Emirhan.
Aşkım. Aşkım ne olur sakin olmaya çalış. Ambulans geliyor şimdi. Reyhan.
Emirhan.
Reyhan.
Canım acıyor.
Reyhan.
Çok.
Reyhan sakin ol. Reyhan. Ambulans! Reyhan! Aşkım. Aşkım bir şey söyle. Reyhan! Öldüreyim mi lan seni?
Emirhan Bey, Yapmayın.
Öldüreyim mi? Geberteyim mi?
Sakin Sakin olun lütfen.
Hayvan herif!
Emirhan Bey lütfen.
Tamam.
Bırak!
Emirhan Bey lütfen.
Nedir bu sıkıntı? Nefes alamıyorum.
Haber var mı? Arayan soran?
Yok.
Kendi evimde istediğim yere gidemiyorum. Şu hale bak.
Ben de sizi aramışlardır diye geldim.
Aramadılar.
Hayatım. Hayatım iyi olacaksın. Hadi aç gözünü. Reyhan. Reyhan!
Lütfen.
Emirhan. Emirhan! İyi misiniz oğlum?
Alo baba.
Nedir durum, neredesiniz?
Reyhan. Reyhan bacağından vuruldu baba. Hastaneye gidiyoruz şimdi.
Tamam. Biz de hastaneye geliyoruz şimdi.
Reyhan bir şey söyle. Aşkım iyi olacaksın. Reyhan!
Ne olmuş kızıma?
Kötü bir şey yok değil mi?
Yaralanmış sanırım. Hastaneye gidiyorlar şimdi. Merak etmeyin, durum kontrol altındaymış.
Vah yavrum.
Şengül teyze. Şengül teyzeciğim.
Şengül. Şengül.
Şengül teyze.
Ama şimdi sakin olmamız lazım. Lütfen direncinizi kaybetmeyin. Hadi. Vakit kaybetmeden hastaneye gidelim. Ben sizi kapının önünde bekliyorum.
Geliyoruz.
Cüzdanın nerede benim?
Masanın üzerinde unutmuşsun baba.
Ne bu telaş Ethem, ne oluyor?
Reyhan vurulmuş.
Ne?
Ne?
Duydunuz işte. Biz hastaneye gidiyoruz.
Durumu nasılmış baba?
Ben de sadece bu kadarını biliyorum Şükran. Şimdi gidince öğreneceğim. Sen?
Ben de geliyorum.
Aşkım. Doktor bey, karım hamile. Narkoz etkilemez değil mi?
Lokal anestezi yapacağız. Merak etmeyin, bebeğe iyi bakacağız.
Acele sıfır grubu RH negatif kan lazım. Bulmamıza yardım eder misiniz?
Görüyor musun kızın başına geleni? Bir gün adam gibi yaşayamadı şu konakta ha.
Doğru diyorsun vallahi Nesli. Bu konakta kaçıracak başka birini de bulamamışlar sanki. Boyları devrilesiciler. Şükran cadısını kaçırsaydılar ya, hem biz de kurtulmuş olurduk şirretliğinden.
Sus kız sus. Bir duyan olacak şimdi.
Aman olursa olsun, ne yapayım?
Aman aman. İnşallah bu son olur da bundan sonra gün yüzü görür şu kızcağız konakta ha.
Bir şey olmaz ona, merak etme. Ne de olsa o da bir Vardarlı artık. Onlar öyle ya da böyle gün yüzü görürler. Ah Allah'ım ah. Kayıran Mevlam bizi de kayırsın gari.
Tövbe tövbe. Ben ne diyorum sen ne diyorsun he?
Emirhan! Reyhan'ın durumu nasıl? Söylesene kızım nasıl?
İyi.
Reyhan nasıl?
Geldiğimizden beri hep aynı şeyleri söylüyorsun ama bak kızımız hastanelere düştü. Bu nasıl iyi olmak? Nasıl iyi olmak?
Bakın, inanın bana doktorlar Reyhan için her şeyi yapıyorlar. Yani sakin olmaktan ve dua etmekten başka çare yok.
Başka söyleyecek bir şeyin yok mu Emirhan? Daha somut bir şey desen.
Pınar, bari sen yapma. Lütfen soğukkanlılığını koru ve buradakilere sahip çık.
Oğlum, bir şeye ihtiyaç var mı?
Aslında var baba. Reyhan'ı ameliyata aldılar ve kan gerekiyor.
Şengül.
Kızım.
Şengül teyze.
Reyhan'a bir şey olursa ben ne yaparım?
Ben kan veririm Reyhan'a.
Kan grubunuz uyar mı baba?
Kan grubumuz aynı. 0 negatif.
Sen nereden biliyorsun?
Lafı uzatmayalım Emirhan. Biliyorum işte. Hadi bir an önce gidelim, verelim kanı.
Emirhan nereye gidiyorsunuz?
Kan verip geleceğiz anne.
Ethem nereden biliyor Reyhan'ın kan grubunu?
Abla, abla doğru mu duyduklarımız?
Sakin olun, sakin olun.
Reyhan vurulmuş mu gerçekten?
Vurulmuş.
Aman Allah'ım!
Tamam, tamam.
Hastaneye gidelim o zaman.
Hay hemen!
Hayır, hayır. Kalabalık etmenin alemi yok. Buradan da haber alırız.
Ama...
Ayrıca şimdi dışarı çıkmayalım. Belki biz de hedefizdir. Tanımıyoruz ki adamları. Burada beklemek en iyisi.
Baba,
Hı.
az önce de sordum geçiştirdin. Sen nereden biliyorsun Reyhan'ın kan grubunu?
Daha önce bana kan vermişti. Oradan biliyorum.
Kan mı verdi? Ne zaman?
Benim kalp ameliyatım sırasında.
Ya, bana hiç söylemedi.
Biliyorum. Beni asıl etkileyen de bu zaten. Beni ölümden kurtaran kanı verdi ve bunun lafını bile etmedi. Bunu kendini şirin göstermek için kullanmadı. İşte buna yüce gönüllülük denir Emirhan.
Hiçbir şey yapmadan böyle elimiz kolumuz bağlı oturmaya dayanamıyorum.
Yapılabilecek bir şey yok şu anda Şengül Hanım. Emirhan durumu açıkladı ya.
Emirhan daha önce de her şeyin kontrol altında olduğunu söylemişti.
O da böyle olmasını istemezdi Hasan Bey. Baksanıza nasıl perişan oldu. Hepimiz olduk.
Ben sizin perişan olduğunuzu hiç sanmıyorum. Hatta bu duruma sevinmiş bile olabilirsiniz.
Kimsenin bu duruma sevindiği yok Şengül Hanım.
Niye canım? Fena mı olur? Bu şekilde Reyhan'dan da kurtulmuş olursunuz. Zaten onu hiç istememiştiniz bu ailede, yalan mı?
Yeter! Hiç değilse şu ana saygı duyuyorsun ya. Şimdi bunun sırası mı Allah aşkına? Kavga etmek isteyen varsa eve gitsin. Ben Reyhan'ın kendine gelince bu manzarayla karşılaşmasını istemiyorum.
Doktor bey.
Doktor bey, kızım nasıl? İyi mi?
Başarılı bir operasyon oldu. Korkacak bir şey yok. Kurşun bacağını delip geçmiş. Ama artık iyi.
Allah'ıma şükürler olsun.
Peki bebek?
Bebekle durumun hiç ilgisi yok. Gayet sağlıklı.
Ah.
Birkaç saate kadar Reyhan Hanım'ı da görebilirsiniz. Geçmiş olsun.
Efendim Vildan.
Emirhan, durum nasıl? Oh, çok sevindim. Bebek? Tamam canım, tamam. Hadi hepimize geçmiş olsun, görüşürüz.
Her şey yolundaymış değil mi?
Evet, gayet iyiymiş durumu.
Bebek?
O da iyiymiş.
Oh.
Zaten lokal anestezi yapmışlar. Bir sorun çıkmamış.
Oh. Ah. Nasıl rahatladım bir bilsen.
Neyse, bu belayı da atlattık.
Evet.
Evet.
Bakalım gelin hanımın bundan sonraki felaket icraatı ne olacak?
Ah.
Aa, ne bakıyorsunuz? Doğru söylüyorum. 2 günde bir olay çıkartıyor.
Ya.
Ah Allah.